Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz evime, YouTube kanalıma. Bugün sizlere çok farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Görüyorum ki ve de çok mutlu oluyorum ki astrolojiye verilen önem, astrolojiye duyulan ilgi, astrolojiyle birlikte spiritüel danışmanlık, enerji, reiki ve birçok çalışmada ruhaniyeti ağır olan konulara verilen ilgi günden güne artmakta. İçerisine düştüğümüz ve kargaşa yaşadığımız noktada geleceğe dair bilinmeyen konular üzerinde, bilinmeyen ve gizem içeren konular üzerinde insanoğlu yüzyıllardır hep merak içerisinde olmuştur. Benim de astrolojiyle tanışmam, vedik astrolojiyle tanışmam, bu süreç içerisinde sizlere verdiğim hizmetler dahilinde, yaşadığım olaylar, yazdığım kitaplar dahilinde bugün kurmak istediğim bir iki cümle var. Hem kendimi ifade etmek adına hem de beni yeni takibe başlayan arkadaşların Ayşen Tok'u tanımaları adına böyle bir açıklama, böyle bir video çekme gereği duydum. Arkadaşlar sizler iyi biliyorsunuz ki eski takipçilerim, ben iki bin yedi senesinde küçük kızımın dünyaya gelmesiyle birlikte yaşadığım olaylar neticesinde böyle bir dizi karışıklıkla birlikte astrolog olmuş, geleceğimi merak etmiş, geleceğimi kurcalarken kendimi birdenbire astroloji camiasının içerisinde bulmuş bir insanım. Onun öncesinde bir hayatım elbette ki bir e, standardım, bir yaşam stilim vardı. Ama ne olduysa Derin'in doğumuyla birlikte oldu. Derinin doğumuyla birlikte içerisine girdiğim dasa döngüsüyle birlikte, Vedik astrolojiye duyduğum hayranlıkla birlikte, onun öncesinde sanmayınız ki astroloji hayatımda yoktu. Ben de sizler gibi çok amatörce, çok safiyane bir şekilde gazete köşelerinde, dergi köşelerinde yazılan on iki burç yorumlarımı okuyordum. Hatta yükselenim ne diye bilmiyordum bile ki bu videoyu çekme amacım çok fazla astrolog olmak isteyen, ben de astrolog olmak istiyorum, ben de astrolojiyle ilgileniyorum diyen arkadaşlara bir bilgi, bir ışık, bir fayda dokunabilmesi adınadır. Bu video ile birlikte kısaca Ayşen Tok'u tanıyacaksınız. Ayşen Tok nasıl astrolog olmuş? Belki sizler de ucundan kıyısından, hayatınızın defolu noktalarından şikayetçi olarak geleceğinizi merak eder ve bu derin umman, derya, okyanus adı her neyse muazzam ilmi öğrenmeye gönüllü olur. Bu yolda eğitimler almaya başlar. Belki de bu yol ile birlikte geleceğinizi az buçuk çözmeye niyet edersiniz. Ama en baştan söyleyeyim, peşin peşin söyleyeyim. Geleceği bilmek çok da öyle Mutluluk vaat etmiyor. Çünkü insan öğrendikçe, çözdükçe ay bu tarihte başıma bu mu gelecek, yoksa bu tarihte bunu mu yaşayacağım, vay efendim şu tarih bitiyor, şu dasa başlıyor dedikçe ömründen ömür gidiyor. Yine de bilgi bilgidir, ilim ilimdir. İnsanın kişisel gelişiminde farkındalıklı bir yolculukla seyir etmesi ve bu farkındalığı bir şekilde taçlandırması, dününe bakarak dünüyle bugünü mukayese etmesi ve arada geçen o muazzam süreçte yaşadığınız evrimle birlikte dönüp maziye baktığınızda yine de her şeye değermiş diyebilmeniz, işte bunlar çok önemli. Şimdi ben dört Haziran iki bin yedi tarihinde küçük kızım Derin'i dünyaya getirdim. Çok acayip olaylar yaşıyordum o tarihlerde. İnanılmaz derecede zorlu süreçlerden geçiyordum. Tabii ki yaşadıklarımı anlamlandırabilmem için daha bir tık öteye, daha bir tık level atlamaya ihtiyacım varmış ki içerisinden geçtiğim DASA döngüsüyle birlikte kendimi astroloji camiasının içerisinde buldum. Ben astrolojiyle öncesinde amatörce, yaklaşık olarak beş yıl amatörce, on beş yılda profesyonelce hesap edersek yirmi yıldır bu işlerin içerisindeyim. Ama profesyonelce on beş yıldır sizlerin önünde ve danışanlarıma da hizmet vermekteyim. Yaklaşık olarak dediğim gibi dört Haziran iki bin yedi tarihinde hayatıma giren astroloji ile birlikte bu yolculukta, bu süreçte başıma gelmeyen olay kalmadı. Başıma gelen bütün olayların yazgının tezahürü olduğu bilinciyle yine de yolumdan çekilmedim. Yoluma çıkan taşları elimle alıp kenara koyarak bu yolculuğa devam ettim. Ben Ketudasa içerisinde astrolog olmuş, sizler tarafından sevilmiş, sizler tarafından taçlandırılmış bir insanım. Onun öncesinde ticaret lisesi mezunu, ticaretle uğraşan, çok da fazla böyle etliye sütlüye karışmayan, ev hayatı olan bir insandım. Yine de e, yaşadığım her neyse, yaşadığınız her neyse bunların hepsinin yazgı yansıması olduğunu bilmenizi isterim. Fakat sizler de geleceği merak ederek benim başıma ne gelecek veya ne gelmeli diye düşünerek astrolog olabilirsiniz. Bu video ümit ediyorum ki içinizdeki ışığı, içinizdeki cevheri fark etmenize yardımcı olacak. Şimdi Bir şeylerin olabilmesi için gökyüzünden bir takım emirlerin yeryüzüne yansıması gerek. Bizler doğduğumuz anda mutlak kader ismini verdiğimiz ve doğum anından ölüm anına kadar kader minvalinde, kader planında doğumumuz, ölümümüz, evliliğimiz, hastalıklarımız değişmeyen mutlak bir kaderle dünyaya geliyoruz. Bu kader değişmiyor. Gökyüzünde var olan yıldız haritası on iki tane ev ve bu on iki tane evin içerisine yerleşmiş. Vedik astrolojiye göre bu on iki evin içerisine yerleşmiş dokuz tane ana gezegen bizlerin mutlak kaderini oluşturuyor. Bu mutlak kader içerisinden geçtiğiniz döngülerle birlikte yıllar içerisinde tetiklenerek güneş tutulmaları, ay tutulmaları, Satürn döngüleri, Satürn görünümleri, ay düğümleri görünümleriyle birlikte mutlak kaderinizi, altta yatan o ana planı, ana temayı devreye sok- sokarak muallak kaderi oluşturuyor. Kader karar anlarında şekilleniyordu. Bunu biliyorsunuz. Yazılarımda çok fazla kaderci olduğumu ve bu konuya çok ehemmiyet gösterdiğimi de zaten anlamışsınızdır. Benim için gökyüzünde Mars'ın Satürn'e, Satürn'ün Güneş'e, e, Rahu'nun Ketu'ya, Ketu'nun Rahu'ya, efendime söyleyeyim Neptün'ün Uranüs'e, Uranüs'ün Plüton'a kare çekmesi önemli değil efendim. Benim için gökyüzünden yeryüzüne inecek olan enerjinin sizlerin ruhunda yarattığı inisiyasyon önemli. Bir doğum haritasında doğduğu andan itibaren karmasını, yolculuğunu şekillendiren ruhun başına gelecekler önemli. Benim için doğum haritasında defolu bir Venüs ile hayata başlayarak sözel, fiziksel, cinsel tacize uğrayan bir kadının ruh sağlığı önemli. Benim için annesinden babasından sevgi görmeyen, kendini evlatlıkmış gibi hisseden ruhun istidadı önemli. Benim için evliyken başka birine gözü değebilen kadının, erkeğin hissettiği duygu, duyguların içerisinde saklı olan aşkın sebebi önemli. Ben yazılarımda o yüzden sizlere böyle edebiyat ağırlıklı veyahut da ruhaniyet ağırlıklı bilgiler aktarıyorum. Çünkü biliyorum ki hiçbir insanın kaderi bir diğerine benzemiyor. Bir silindir düşünün yuvarlak bir şekilde. Gökyüzünün içerisinde biz de bu silindirin içerisindeyiz. Gökyüzüne göre bu silindir sürekli döndükçe tarihin tekerrür ettiği o muazzam cümle işte o silindirin içerisinde saklı. Astroloji çokça da benzerlik yasasıdır efendim. Şimdi Benim için bunlar önemli derken ben iki bin yediden iki bin yirmi bire kadar ne yapmışım? Ne haltlar yemişim? Astroloji adına dönüp geriye baktığımda Derin on beş yaşında kocaman bir genç kız olmuş. Ben on beş seneden beri bir fiil makaleler yazmışım, yazılar yazmışım, öngörüler yapmışım. Sizler beni sevmişsiniz, sevmemişsiniz, eleştirmişsiniz. Ama ben bu süreç içerisinde başka neler yapmışım? Ben bu süreç içerisinde önce içerisinden geçtiğim Dasa döngüsünde Ketu'yu taçlandırmış ve Ketu için bir kitap yazmışım. Hemen sonrasında İnsan ömrünü yüz yirmi yıla bölen Hintlilerin bahsettiği Dasa teknikleri, gezegen döngüleri, bir de bunu yazmışım. Ketu ve Doğu'nun Dasa teknikleri. Efendim, bu iki kitap çok değerlidir ve bu iki kitabı alıp mutlaka kütüphanelerinizde bulundurun. Ketu ikinci baskısını tamamladı. Bir kez daha basılmayacak. Çok az sayıda kaldı sanıyorum yayın evimin elinde. Çünkü ben bir kez daha basılmasını istemiyorum. Bu bilgiler rahmani bilgilerdir. İçerisinde var olan bilgiler çok güzel kaynaklardan ziyade benim o dönem yaşadığım olaylarla birlikte güçlenen kalemimle edebiyat içerikli bir kadının yolculuğundan kısa bir kesit gibi algılayabileceğiniz çok önemli, çok değerli bir kitaptır. Bu kitap ilk baskısı tükendiğinde ikinci elde çok korkunç paralara satılmıştı. Biz sonrasında ikinci baskıyla birlikte kapağını değiştirdik ve içeriğine yeni yenilikler ekledik. Yeni konu başlıkları ekledik. Bu kitabı alıp okuyan bir insan veyahut da yaşam sahnesinde bir karışıklık yaşayıp Allah'ım bana ne oluyor diyebilen bir insan, diye soran bir insan. Böyle astroloji gibi konulara da az buçuk yakınlığı olan bir insan bu kitabı alıp okuduğunda yaşadıklarını anlamlandırabilir. O da astrolog olma kararı verebilir. Hatta benim demek istediklerimi de çok rahat anlayabilir. Çünkü Ketu öyle bir kitaptır. Ketu bir dasa döngüsüdür ve her birey mutlaka sistemsel bazda doğduğu andan itibaren ayın içerisinden geçtiği gezegene ait bir takım yıldızıyla hayata merhaba der ve o gün, doğduğu gün ayın içerisinden geçtiği takım yıldızının gezegeni ile dasa tablosuna başlar, dasa periyoduna başlar. Bizim de doğduğumuz andan itibaren alnımıza yazgımızda böyle bir başarı, böyle bir e, Toplumsal tit, tit, titri benim alnıma yazılmış diyorum ki ben de astrolog olarak bilgimle, içsel sezgimle, teknik bilgiyle buluşturup içsel sezgiye döktüğüm tüm yorumlarımla sizlerin karşısında yerimi aldım, almaya da devam edeceğim. Keto'yu mutlaka temin edin. Keto'nun içerisinde çok güzel, çok değerli bilgiler var ama Keto'nun içerisinde aslında bir link var ki o link ile birlikte haritalarınızı indirip programı e, bilgisayarınıza indirip haritalarınızı programdan çıkartıp ekranınıza indirip Keto'yu da böyle açıp sayfa sayfa Ayşen Hanım burada bunu demiş. Birinci ev şuymuş, ikinci ev şuymuş, üçüncü ev kardeşlerimizi temsil ederken yakın akrabalarımızmış, sekizinci ev genital organımızmış derken bütün bilgiye ulaşabilir, kendinizi çözebilirsiniz. Bu benim ilk evladım. Evlat gibi bakarsak eğer kitaplarımıza, bu benim ilk evladım, ilk kitabım. Bu kitap çok az sayıda kaldı, tükenmek üzere, yayın evimin elinde kaldı. Ee, az sayıda kaldı ama biliyorum. Bir kez daha basılmayacak. Almak isteyenler, yaşadıklarını anlamlandırmak isteyenler veyahut da benim gibi Ketu Dasa içerisinden geçenler lütfen bu kitabı alsınlar. Bu kitabın ardından ben iflah olmadım. yedi sene Ketu Dasa'yı yaşarken yaşamadığım, başıma gelmeyen olay da kalmadı. Dönüp dönüp arkaya, maziye baktığımda ya Allah'ım ya ben bu olayları yaşayacak insan mıydım? Ben bu, bu pozisyonlara düşecek insan mıydım? Ben bu hataları yapacak insan mıydım diye çok da fazla sorgulamışımdır. Şu anda Venüs Dasa yaşıyorum. Venüs Dasa ile birlikte kendime gelmiş bir vaziyetteyim. Ee, Venüs Dasa'nın lütuflarına konar konumdayım. Şimdi Hintliler insan ömrünü yüz yirmi yıla bölmüşler. Bu yüz yirmi yılı da gezegen dasa periyotlarına bölmüşler. Her bir gezegen dasa döngüsünde ayınızdan ve yükseleninizden itibaren gezegenin yerleştiği ev konularında ve gezegenin simgelediği konularda olaylar yaşıyorsunuz. Bu olaylar genelde yeni ay ve dolunay dönemlerinde pik seviyelere ulaşıyor. İkinci kitabım Doğu'nun Dasa Teknikleri. İşte bu demek istediğim olay. Yani sizin doğduğunuz andan itibaren transit ayın içerisinden geçtiği gezegenin yöneticisinin içerisinde bulunduğu naksatra ile birlikte başlayan gezegen döngünüz. Ben doğduğum anda on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş iki on üç on Edremit. Dünyaya geldiğimde gözümü açtığım anda ben Jüpiter Dasa'yla dünyaya gelmişim arkadaşlar.
E, Jüpiter Dasam çok kısa bir süre sürmüş. Sonra Satürn Dasa yaşamıştım. Sonra Merkür Dasa, sonra Ketu Dasa, işte Ketu ile birlikte astrolog olmam, astrolojiye yönelmem, spiritüel konular üzerinde pik seviyelere çıkmam, birçok farkındalık yaşamam, hayata dair birçok hatıra biriktirmem, gözyaşımın dinmemesi, bariz sağlık sorunları, ameliyatlar ve onun arkasından başlayan iki bin on yedi yılının Eylül'üyle birlikte Venüs Dasa ve ikinci kitap Doğu'nun Dasa Teknikleri. Benden bu kadar. Şimdi siz astrolog mu olmak istiyorsunuz? Şimdi siz Ayşen Tok'u çok mu beğeniyorsunuz? Neden olmasın? Neden olmayasınız? Niçin? Neden? Yani düşünsenize, bugün astroloji adına Türkiye'de herhangi bir okul, herhangi bir kurum yok. Dünyada da yok. Yani okul adı altında açılanlar resmiyet kazanmamış. Ama eğitim verip de sonrasında öğrencilerine diploma veren kurumlar. Türkiye'de de var astroloji okulları. Çok da güzel eğitmen meslektaşlarım var. Çok da güzel eğitimler veriyorlar. Neden olmasın? Siz niye bir astrolog olamayasınız? Siz neden bir Ayşen Tok gibi olamayasınız? Siz niçin yaşadıklarınıza anlam bulmaya çalışırken kendiniz hakkında da öngörüler yapmayasınız? Değil mi? Her şey olabilir. O yüzden lütfen efendim, son yıllarda astroloji yaşadıklarımızla birlikte, içerisinden geçtiğimiz süreçlerle birlikte ve bu süreçlere anlam verirken çok değer gördü, çok kıymet gördü ve bugün Türkiye'de elinizi sallasanız her on kişiden biri mutlaka astrolojiyle ilgilenir, iyi bir astrologla yolu kesilmiştir veyahut da kesişmek üzeredir veyahut da astroloji adına biraz eğitim almıştır. Astroloji gerçekten çok fazla kıymet, takdir görmeye başladı. Bir de şu magazin köşesine magazine hizmet etmeyip insanları on iki tipe bölmeyip yorum yapan arkadaşlar olmasa çok çok daha güzel olacak. Gerçekten Yüce Allah'ın doğum anından ölüm anınıza kadar alnınıza yazdığı bu yazgıda ne demek istediği, ruhun aldığı mesaj, ruhun gitmesi gerektiği mesaj. Biliyor musunuz, hiçbir şeye üzülmüyorum ben. Beni hayatta hiçbir şey üzemez bu saatten sonra demeyeyim astrolojiyle birlikte. Ne anne, ne baba, ne arkadaş, ne toplum beni hiçbir şey üzemez. Çok acı bir sağlık sorunundan başka. Diyeceksiniz ki bu kadar biliyorsunuz Ayşen Hanım, kendi haritanıza bakıyor musunuz? Tabii ki bakıyorum arada. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş ama arada ben böyle bir inceliyorum, bakıyorum ya da çok sıra dışı değişik bir olay yaşadığımda günlük hayatımda ne oldu diye açıp da haritaları bakıyorum. <laughs> Ve görüyorum ve yaşadıklarıma anlam vermeye çalışıyorum. Şimdi Ben sizlerin gözünde iyi bir astrolog olmaya çalışıyorum, özen gösteriyorum. Bununla birlikte hala daha çok fazla okuyorum, çok fazla e, takip ediyorum insanları. Bu süreçle birlikte ama bir şeyi daha fark ettim. Hayatımı çok kaçırdığımı fark ettim. Hayatımı kaçırdığımı nasıl idrak ettim biliyor musunuz? on beş yıl, on beş koca yıl. Bu süreç içerisinde buraya gelene kadar başıma gelmeyen olay kalmadı. Ayağımı tökezletmek istediler, üzerime türlü türlü kumpaslar yaptılar. Rakibelerimin, düşmanlarımın çeşitli e, saldırılarına maruz kaldım. Hayali hayali karakterler yaratmadım. Ne yaşadığımı ben kendim biliyorum. Ama iyi ki de öğrenmişim. İyi ki de astrolog olmuşum. İyi ki de sizlerin önünde, sizlerin karşısındayım. İyi ki de her kula nasip olmayan, gökyüzünde var olan o ışığı alıp yeryüzünden sizlere indirmişim. Sizler de bunu takdir etmiş, sevmiş, beğenmiş ve ilgiyle, takiple takip etmeye, ilgiyle, merakla takip etmeye karar vermişsiniz. Şimdi sizler de bir astrolog olabilirsiniz. Bu kitapları okuyarak, bu kitaplarla birlikte yola çıkarak yaşadıklarınıza anlam bulabilirsiniz, anlamlandırabilirsiniz. Sonrasında iki bin yirmi üç yılında eğitim vermeye başladığımda karşıma dolu dolu gelirsiniz. Sizlerle böyle astroloji yorumları, astroloji sohbetleri yaparız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, abone olmayı unutmayın efendim.